Çocuklara tebrikler. Altınordu'nun U16 yaşındaki kalecisinin City'nin aldığı doğru mu? Doğru değil İsmail Avcı. Ben cevap vereyim. Berke Özer kaleci milli takımımızda da oynuyor. U20'de. Ama Avrupa'dan teklifler olduğu doğru ama daha profesyonel sözleşmeye imza atmış değil. Onu da ben söyleyeyim.
Ama şimdi Altınordu'dan giden Çağlar var.
Var.
Yani bir örnek var.
Yılın karmasına seçildi.
Hayır bir de bak bir de şu var bak.
Bundesliga'da Çağlar Söyüncü.
Cengiz orada Türkiye karması seçilir büyük bir ihtimalle.
Bak Cengiz Salih Uçan da yine bu fabrikanın ürünü.
Bak Altınordu'dan çıkıp da direkt Avrupa'ya gitti Çağlar ve gelmiyor abi.
Buca zamanından. Evet.
Aferin çocuğa.
Helal olsun. Zaten gidenler gelmesin abi, bizde fetiş diyorsun ya, bizim medyanın en büyük fetişi Avrupa'ya giden topçuyu geri getirmeye çalışmak.
Avrupa'ya giden topçuyu geri getirmeye çalışmıyor abi. Avrupa'ya giden topçu geri gelmek için zarf atıyor.
Getirmeye çalışan da var.
Çağlar dışında.
Çağlar dışında.
Çağlar dışında.
Çünkü Çağlar İstanbul parasını görmedi abi.
Bak Enes'e, bak Enes'e geliyor mu?
İzmir parasından gitti. Bu gerçek abi şimdi bak.
Doğru.
Çağlar'ın aldığı maaşı söyleyeyim.
Çağlar İzmir parasından Freiburg'a gitti çocukcağız. Şimdi orada başka bir vizyon aldı. Enes Bursa parasından gitti. İstanbul parasından gitti mi sıkıntı var abi.
Gidemiyorsun, dönmek istiyorsun.
O zaman diyorsun ki tamam abi ben de burayı denedim.
Çocuklar, o Ali abinize sorun. O bana vermişti bilgiyi.
Orada galerici indirimi yok oğlum orada.
Geçen yıl
Orada galerici indirimi yok. Orada kaçak meselesi yok.
gitmeden evvel Çağlar 4000 lira aylık maaş, yılda 48 bin liraya oynuyordu. Şu anda Freiburg'dan yılda 550 bin euro kazanıyor.
90'larda işi değil miydi o söylediğim başlık ya?
Ali'ye sorun.
90'ların işiydi.
Hangisi?
Hala nasıl oluyor 2017'de ben anlamıyorum.
Hangisi?
İşte bu hatalar nasıl yapılıyor ben anlamıyorum ya.
İşte onun menajerin sana anlatmazsa. Gerçi menajer falan da anlatacak adam da. Ne bilsin abi çocuk.
Abi orada bilinmeyen bir durum var yani.
Abi bak şu, bugün Emre demiyor. Emre demiş ki bak sevgili Emre bizi de izliyorsun. Ya bak diyorsun ki ya biz ne bilelim evrakta sahtecilikle ilgili bizim kaçakçılıkla ne işimiz var? Tabii ki senin bir işin yok. Ama abi bu mal belli yani 3000 lira bu telefon, 5000 lira, 10.000 lira neyse. Ya bunu birisi sana 5000 liraya veriyorsa ya baba nasıl oluyor bu demez misin ya? Abi burada bir sıkıntı olmasın diye sormaz mısın kendi kendine yani? 10 liralık malı sana birisi 5 liraya veriyorsa.
Ya, muhtemelen şey halledildi o işler.
Hacizli mal falan değilse bir şey değilse değil mi yani?
Halledildi o işler denilmiştir herhalde yöneticiler.
Bence orada büyük bir güven, yani bu son dosyayla büyük bir güven var.
Evet, güven var değil mi?
Yani Ozan Emre, tamam, Ozan Emre'ye güveniyor, Emre Erkan'a güveniyor, Erkan aldığı mala güveniyor.
Abi 100 tane futbolcu varmış. 100 tane 100.
Herkesin birbirini tanıdığı yerden gidiyor iş.
Herkes birbirine güveniyor. Silsile halinde güveniliyor yani. Mevzu orada güven bence. Herkes birbirine güveniyor. Yani ben Ozan'ın da Emre'nin de bu işin içinde olduğunu kesinlikle inanmıyorum. Zaten öyle bir şey yok. Adamların bilgisine başvurdu, ifade de değil.
İşin içinde ya kaçakçılık çetesinin içinde tabii ki değiller.
Ama kaçakçı değiller yani. Böyle bir şey söz konusu değil.
Ama şu var abi şimdi sana 10 liralık malı 5 liraya ya da 7 liraya veriyorsa birisi.
Karşılıklı güven var yani.
Sormaz mısın abi bu nasıl olacak bu iş falan diye?
Ha, bence parayı bilmiyorlar zaten.
Olur mu abicim? Bunlar en çok parayı bilir abi.
Hayır abicim. Hayır, parayı aldıkları, verdikleri parayı bilmiyorlar anlamında. Yani bu bir nevi kiralama.
Bir nevi kiralama. Ya bak
Ne demek, nasıl yani o?
Araç kiralamak çok moda son dönemlerde.
şöyle kiralama. Yani bir nevi kiralama abi. 6 ay lüks arabaya biniyorsun. 500 bin euroluk arabanın. Sonra iade ediyorsun. 450 alıyor senden.
Leasing.
O 450'yi aldığını zaten gidip zaten futbolcu Serdar'ın arabası Erbatur'a satıyor. Böyle bir çark var yani.
Böyle dönüyor. Tamam hocam zaten kullanmış diyor.
Ya bu dosyayla ilgili söylemiyoruz. Bu dosya zaten Emre ile Ozan'ın, Tayfur Hoca'nın ve Volkan'ın bilgisine başvurdu. Hatta Volkan Şen müşteki, şikayetçi anlamında şey yapıyor zaten. Yani dosyanın çocukların kaçakçılığı falan alakası yok.
Hayır ben şunu anla. Bak çok basit bir soru soruyorum.
Kimse yanlış anlamasın.
10 liralık mal aşağı yukarı 10 liralık malı sana 7 liraya birisi satmak ise bu otomobil diye düşünme.
Serdar parayı bilmedikleri dediğin o.
Ha olabilir, olabilir.
Hani değerini bilmiyor yani.
Yani gerçek fiyatını bilmiyorlar diyor arabanın yani.
Anladım, anladım, anladım. Tamam.
Bak bu arada iki tane bilgi vereceğim. Bu arada 1.80'miş Ramazan pidesi. Şimdi İlker söyledi yönetmenimiz.
Ben de bir 180 kalmış da.
1.80'e nereden alıyorsun abi? Hemen alalım. Yok öyle bir şey ya.
Bir standart geldi ama ben de bir 180 hatırlıyorum.
İlker.
Yok yok İlker doğru söylüyor. Bir 180 hatırlıyorum.
Baba 1.80 olmuşsa yok abi. Ben 2.5'tan aşağı yok abi.
350 gram, 350 gram 1.80 diyor bak. Standart gelmiş.
Ramazan pidesi kaç para abi?
Vallahi şikayet edeceğim bak. 1.80'i duyduk. Fazla olursa bak şikayet edeceğim. Aldığım yere. Tamam. Burayı değil aldığım yere şikayet edeceğim.
Tamam.
Tamam.
Bak bu arada Altınordu'na iki tane bilgi verecektim. Biri Mutlu Doğan.
Hı.
Kendim canlı izlediğim için ben Altınordu'nun gittim. Altyapısında maçlarını da izledim. İsviçre kampına gittim izledim. Yeni Salih Uçan diyorum. Hakikaten Salih Uçan'a tipi de benziyor, tarzı da benziyor. Çok teknik çocuk. 10 numara zor yetiştiriyoruz.
Yazık yeni Salih Uçansa
Kariyere benzemesin.
Yani yok, teknik hakikaten özel bir çocuk.
şey olmasın.
Bir de Berke Özer geleceğin çok net milli takım kalecisi. Bir numarası. Zaten şu an City'nin falan işte Anderlecht'i falan izlemesinin nedeni de o.
O Urla'da 2 liraymış pide.
Urla'da 2 lira mıymış?
Seni ilgilendirir diye sordum.
Peki bu arada devam edelim. Kırmızı çizgi etiketine gelen yorumları okuyacağız. Instagram'dan Erbatur'a gelen yorumları okuyacağız. Okuyalım, ondan sonra devam edelim. Bakalım. Eskişehir 56 puan çok yatırım yaptı. Altınordu öz kaynaklı 53 demiş Erman Kalay ama Eskişehir'in tabii bambaşka bir
Orada bir tabii bir
İşte onu diyoruz. Başarılı yani Altınordu.
durumu var tabii.
Tebrik ediyoruz abi.
öyle takımı sahadan çekme artistlikleriyle bu işin olmadığı görüldü yani.
Ya çekmese bugün 59-53 çıkıyorsun ya.
Çekmeseydi çıkmıştı zaten Eskişehirspor. Alpay Özalan'ın orada bir hatası olduğu gerçek.
Alpay Hoca'nın mı? Alpay Hoca yönetimden azade onu yapamaz ya. Yönetimin orada bir kabadayılığı söz konusu oldu.
Öyle mi?
Sportif kabadayılığı söz konusu oldu. Ama Eskişehir'imiz biz çıkarız ya büyük bir ihtimalle. Hedeflediğimiz finali kazanırız yani.
2,5 demiş şimdi bak. Yiğit Yılmaz yazmış.
<laughs> Abi bilmiyorum.
Bence de 2,5 abi.
2,5 Ramazan pidesi.
2,5'tan aşağı yok abi.
Urla'da 2 lira diyor abi işte ne bileyim. İstanbul'da kaç para? Yok mu Ramazan pidesi alacak olan?
İstanbul'da 2,5 işte abi.
2,5 mu?
Evet abi.
Kaç tane hayatta pide aldın ya?
Abi 2,5 ya ben okudum abi en çok 300 gram ekmek. 300 gram ekmek 2 lira. Şey 2,5 lira. Pide. Böyle açıklandı.
Bak Lerzan Hanım yazmış. 2,5 İstanbul, İzmir 2. İzmir'den yazıyorum demiş.
Tabii tabii abi 2,5 ile 1,80 mümkün değil abi.
Ben 1.80 lafını ben de duydum ama bir yerde bilmiyorum.
Peki.
1,80 küçük şeylik pakettir o. <laughs> Küçük tek kişilik paket.
Şimdi Beşiktaş bu hafta sonu muhtemelen şampiyonluk maçını, yani kesin çıkıyor da muhtemelen şampiyon olacak.
Yarın şampiyon ya. Yarın oldu mu? Yok. Yarın öbür gün şampiyon.
Yani Adana'da 30 bin Beşiktaş taraftarı tribünlerde olacak. Bununla ilgili bir haberimiz var. Onu bir görebilir miyiz?
Adana'da mı Antep'te mi?
Ama Adana nereden çıktı ya?
Adana'da da olur da.
Adana eğer belediye yani Medipol Başakşehir'i yenerse Beşiktaş oynamadan şampiyon olacak.
Olur, Adana'da da olur.
Onu da berabere kalırsa berabere kalması gerekiyor.
Berabere kalırsa da.
Öyle değil mi?
4-5 ya. Ha tabii resmi olmuyor.
Resmi olmuyor.
Yani.
Peki Adana nereden? Allah söyletiyor. Antep.
Sen bir Adana'ya gidesin var, dur bakalım.
Gidelim abi. Bir Adana yemek yemedik ya.
Olur, Adana'da olur. Bu sıcakta da pek yani
Adana'da
Bu arada Antep'e müthiş bir doping oldu bu.
mevsim geçti.
Oteller dolu şampiyonluk maçında. Kente bereket geldi. Oteller full çekiyor. Ekstra seferler kondu uçak firmaları tarafından. Harcamanın günlük olarak 10 milyon TL'yi geçmesi bekleniyor. Günlük masraf 1500 lira olarak ortalama hesaplanmış. 30 bin kişi gidecek. Antep'te bir Beşiktaş karnavalı olacak. Tabii bu Antep için de önemli olacak. Yani bir yandan bunu da konuşmak lazım.
Şampiyonluk maçına da Mete Kalkavan'ı mı vermişler?
Mete Kalkan'ı vermişler.
Öyle bir şey vardı biliyorsun değil mi? Beşiktaş şampiyon olursa Mete Kalkavan'ı çağırsınlar diye.
Kim diyordu onu?
Mete Kalkavan'la Bülent Yıldırım'ı çağırsınlar. Şampiyonluk kutlamalarına diye yani. <laughs> MHK'nın ataması da tebrik ediyorum yani.
Yani ben çok katılmıyorum ya.
Ya baba böyle şeyler, söylentiler çıkmıyor. Katılmıyorsun ayrı da. <laughs> Ya böyle bir şey olmuşken başka hakem mi yok yani? Gerçi bu MHK'nin nesi doğru ki?
Göz görüyor.
Deveye sormuşlar. Neren doğru diye aynen o hikaye.
Yani
Beşiktaş'ın üst üste 2 yıllık şampiyonu 25 yıl aradan sonra çok büyük başarıdır.
onu konuşalım. İlk defa bir Türk hocayla üst üste şampiyonluk geliyor.
Türk ve yabancı önemli değil. 25 yıl aradan sonra, 25 yıl aradan sonra 2 yıl üst üste şampiyonluğu Beşiktaş'ın çok büyük başarıdır.
Yani aynı, ben de aynı fikirdeyim. Ama Şenol Hoca'ya bir paye vermek için dedim.
Galatasaray Fener'in olmadığı yerde şampiyon oldu filan bu sene için geçerlidir. Geçen sene Fenerbahçe'ye karşı alınmıştır o şampiyonluk.
Tabii.
Bu geçen sene, bu sene için böyle bir durum var. Onlar da olsaydı ben ne yapayım yani? Yarışta olsalardı. 2 yıl üst üste şampiyonluk büyük başarıdır. Üçüncü yıldız mı takılacak?
3.
Üçüncü yıldız.
15. şampiyonluk.
Üçüncü yıldızlık. Üçüncü yıldız da hayırlı olsun. Şampiyonluk da hayırlı olsun. Başta ablalarım ve abim olmak üzere. Özellikle abimin kızları, yeğenlerim olmak üzere. Bütün fanatik Beşiktaşlı aileme, aramızda olan sevgili arkadaşlarımıza, ondan sonra Beşiktaşlı arkadaşlarımıza, servisteki
servisteki Beşiktaşlıları,
Servisteki Beşiktaş.
Beşiktaşlara ve bütün Beşiktaşlı dostlarıma, evet, bütün Beşiktaşlı dostlarıma <laughs> şimdiden hayırlı uğurlu olsun efendim.
servisteki eski Beşiktaşlıları.
Ben pazar günü olamayacağım için şimdiden söyleyeyim dedim yani. Tebrik ediyorum. Büyük başarı. Şampiyonluk da güzel bir şey yani.
Tabii özel bir şey.
Sonuçta güzel de bir şey yani, büyük bir başarının, büyük bir Mücadele, emeğin sonucu.
Çok da uğraşıldı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Anasının ak sütü gibi başta takım ve Şenol Hoca olmak üzere başkan, yönetim, kapıdaki güvenlik görevlisi, İnönü Stadına, Vodafone Arena'ya gelen, o stada emek koyan, ter akıtan herkese çarşı içindeki meyhaneciden tut da Beşiktaş Tuzbaba Camii'nin imamına kadar hepsine kutlu olsun.
Doğru. Aynen öyle. Eğer bir paye verilecekse ilk sıraya da Şenol Güneş'i yazıyorum bu şampiyonluk.
Ben Fikret Orman'ı yazıyorum.
Ve Fikret Başkanı tabii ki. Beraber yazmak lazım.
Sonra da Şenol Güneş yazıyorum.
Ama hep burada konuşuluyor, biz de konuşuyoruz. Bu takımı böyle sadece Şenol Güneş oynatabilir. Dünya üzerinde bak iddia ediyorum.
Ya işte bak, Rıdvan abinin, ben sana söylemiştim almadın değil mi sen?
Tamam, bu çalışmıyor ki.
Rıdvan abinin, bak Rıdvan
Ama abi onu söyledim geçen hafta bir de
Çalışmıyor.
abinin, yani arkadaşlar bunu Rıdvan abi geçen hafta, Fener Rıdvan abi dediğimiz Rıdvan Dilmen, Rıdvan Hoca geçen hafta Gençler Birliği maçının sonunda, pazartesi miydi o maç?
hakikaten çalışmadan çıktı. Pazartesi.
Pazartesiydi.
Gençler bir Fenerbahçe maçından sonra.
Fenerbahçe maçından sonra pazartesi günü
Sen pazartesi söyledin bana, o yüzden kaynadı.
Tam da bu koltukta.
tam da bu koltukta bir mükemmel bir manifesto yaptı. Fenerbahçe ile ilgili. Fenerbahçe ile ilgili mükemmel bir manifesto yaptı. Ve en sonunda dedi ki Fenerbahçe ile ilgili detaylarını anlatayım. İşte Aykut Kocaman geldi etti filan, dünya hocasıdır falan gibi. Her zamanki gibi hani hiç katılmadığım övgülerini yaptıktan sonra dedi ki Türkiye'de şampiyon olmanı büyük takımlar için bir tane Fatih Terim'den filan da örnekler vererek bir tane şey söyledi.
Senin çok katılmadığın.
3-5-2'yi tersten oynarsan Türkiye'de şampiyon olursun dedi. Tamam. Yani 2-5-3. Popescu, Bülent herkes hücumda.
Zago Ronaldo herkes hücumda. <laughs> 3-5-2'de.
Filan. Yok o takım defans takımdı. Bu mesela Şenol Güneş'in bu takımı işte aynısı o.
Hücum takımıydı onu konuşalım.
Aynısı. Yaptı yani. 3-5-2 tersten oynadı. Tosic şey.
Hoş savunmacısı yok ama Marcelo.
Tosic. Marcelo ki 1,5. 1,5 yani.
Yani başka da yok zaten.
2 bile değil.
Başka da savunmacı yok zaten.
Abi yani Atiba da yok abi son haftalarda.
Atiba tabii ki. Oynadığı dönemde. İşte oynayın son 3-4 haftaya kadar Atiba.
Atiba da yok. Yani gerisi orta saha oyuncusu.
Hepsi hücumcu bir de.
Şimdi böyle oynarsan tamam mı? Geçen seneki kadar zevk veriyor vermiyor tartışmaları bir yana şampiyon olursun işte yani. Egemen Alves herkes ileride. Tamam mı? Yani bu yani bu. Şey bu. Mantalite bu. Şimdi bunu savunan Rıdvan Dilmen'in bunun tam tersini uygulayan Aykut Kocaman'ı Aykut Kocaman'dan bunu nasıl bekliyor? O ayrı bir tartışma konusu. Ama o bölümünü aldım özellikle. 3-5-2'nin tersini oynarsan şampiyon olursun diyor Türkiye'de. Kesinlikle katılıyorum. Türkiye'de 2,5 defans oyuncusuyla büyük takım şampiyon olur abi.
2,5 defans oyuncusu oynayacak. Egemen, Alves, Topal.
Marcelo Tosic.
Marcelo Tosic, Atiba. Ujfalusi, Semih, Melo. Tamam mı? İşte
Oradaki yarım Semih oluyor yalnız.
bence de. Olmayabilir hatta o. İki tane orada iki kaldı.
Meğer Ujfalusi Semih'i o kadar iyi gösteriyormuş.
Melo 1,5. Ya mesela Melo 1,5.
1,5 olabilir yani.
Yani o sıfır. Bülent
Popescu
Popescu.
Popescu, Suat.
hiç yok orada tabii. Okan Emre Suat.
Tamam mı? Hani Suat hakikaten yarım porsiyon yani her şeyiyle. 2,5 işte. Dolayısıyla hani bu formülü buldun mu büyük takım olduğun zaman işte gidiyorsun. Yani hatta yani ve bunu bu adam ilk defa burada uygulamıyor. Selçuk Kolman sıfır ya. Orada savunmacı da yok.
Doğru.
Arkası Egemen var.
Arkası gene Egemen. Glovaçki.
Lovaçki. 2010-11'de.
Yani bu adam her takımında bunu yapmaya çalışmış abi. Ya bugün beğenilmeyen Ozan, Belluschi, Josue ile
Ligin en çok gol atan takımlarından biri oldu.
müthiş takım oyunu oldu ya. Kupa finaline falan çıktı yani. Şimdi bu formülü çözmüş. Ve güveni, yani korkak falan deniyor ya, tam tersine. Tam tersine. Hiç korkak morkak değil. Son derece de cesur bir hoca. Bu anlamda da takdiri de sonuna kadar hak ediyor.
Ya Rıdvan abi bence orada tabii o konuda konuşamadım. Yani bilmiyorum Rıdvan abinin fikrini. Herhalde o Aykut Hoca'nın 2019 versiyonuyla dönüşeceğini, dönüşebileceğini sanıyor ki ben de o anlamda Rıdvan abi kadar pozitif bakıyorum.
Bence önden şey diyor, bak böyle olman lazım diyor.
Ya bence Aykut Hoca, yani ben de Aykut Hoca geçen günler söylemiştim.
Ön alıyor yani.
Konya'da oynattığı oyundan ve içinde bulunduğu ortamdan, yani ortamdan kastım Konya'dan değil, içinde bulunduğu futbol ikliminden sıkıldığı için biz 2018, 2019, 2017'nin sonunda başka bir Aykut Kocaman versiyonu göreceğiz.
Anladım.
Yani Fenerbahçe'nin kadro yapısı buna çok uygun olacak transferlerle belki. Hoca inşallah dönüşecektir.
Bunu konuşuruz tekrar Fenerbahçe'ye geçtiğimizde.
Ya Fenerbahçe'ye geçince o ayrı konuşulur.
Tabii.
Benim bahsettiğim başka bir şey değil. O ya, adam bunu uyguluyor işte.
Da aynen öyle.
Bu.
Bu arada şimdi Serhat Eren, Hakan Bey, herkes yazmış. Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın olmadığı yerde demek saygısızlıktır. Böyle demeyelim diye.
Öyle diyorlar ya dedim.
Öyle deniyor. Yani Serdar
Öyle demedi.
Ben demiyorum.
Serdar öyle demedi.
Ali Çelikler
Öyle
Bana ne dedi canım yani?
demedi.
diyorlar ya dedim.
Öyle diyorlar. Böyle bir şey yok. Hani sonuçta ligin içindeki mücadelede Fenerbahçe Galatasaray geriye düşerken Beşiktaş parlıyor ve şampiyonluk
Serdar öyle bir şey demedi.
Hatta ben tam tersine dedim ki düşmese nerede?
alıyor.
Bana ne yani, ben mi düşürdüm?
Aynen öyle. Onu dile getirdi. Peki. O zaman araya gidelim. Peki. Araya gidelim. Kısa bir ara. Devam edeceğiz aranın ardından.
Geldi zaten ya. Oğlum iki tane var bu piyasada bu arabadan. Ulan ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka?